Küçük Prens. 6 yaşındayken bir defasında balata girmemiş ormanları anlatan bu kitapta mükemmel bir resim görmüştüm. Kitabın adı Yaşanmış Öyküler'di. Resim bir hayvanı yutan bir boğayı yılanımı betimliyordu. Resminin kopyasını yukarıda görebilirsiniz. Kitapta şöyle yazıyordu. Bu yılanlar avlarını bir bütün halinde çiğnemeden yutar. Sonrasında hareket edemez. Hak gelir ve sindirimin devam ettiği 6 ay boyunca uyurlar. Bunun üzerine vahşi ormanlarla ilgili uzun uzadıya düşündükten sonra ben de renkli bir kalemle ilk resmini çizdim. Resmi şöyle bir şeydi. Eserimi büyüklere gösterdim ve resminden korkup korkmalarını sordum.
Bu şapka neden korkutucu olsun ki dediler bana. Oysa o bir şapka değildi. Bir yeri sindirmekte olan bir boğa yılanıydı. Ben de bunun üzerine büyükler anlayabilsin diye boğa yılanının içini de çizdim. Büyüklerin hep bir açıklamaya ihtiyacı oluyor. Resim numarası 2 şöyle bir şeydi.